Süper doldurmaya devam ediyor lan. Çok iyi lan. Harika. Çok güzel bir süper daha başladı. Sağ bekliyor. Umarım Gale oraya gelmez. Aksesuar bastı. Güzel. Numan aksesuar basarak kendi yerini kurdu bak. Şans verin olması çok güzel olur ama. Aha aha aha. Helal lan. Şu an böyle beklemesi bile gayet iyi. Abi gitti. Bir aksesuar daha bastı.
Comes and goes. I'm reaching out for the easy.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Lily Savaşçısı'nın solo modunda nasıl bin iki yüz elli kupa yapıldığına bakacağız. Şimdi bu videoları ben izliyorum ama bu savaşçıların ranklarını otuz beş yapan oyuncular hep farklı oyuncular. Yani bir oyuncu bir savaşçıyı bin iki yüz elli yaptıktan sonra hemen diğer savaşçıyı bin iki yüz elli yapmaya geçmiyor, geçemiyor. Çünkü herkes belli başlı savaşçıları iyi oynayabiliyor. Mesela geçen Angelo'yu attık, Griff'i attık. Bugün de Lily'yi atıyoruz. Mesela Lily'yi yapan oyuncu Angelo'yu yapamıyor. Angelo'yu yapan Griff'i yapamıyor. Griff'i yapan diğerini yapamıyor. Yapanlar olursa da yine kanala bu şekilde atmaya çalışacağız. Hani bunlar diğer videolara göre çok fazla izlenmiyor ama benim hoşuma gidiyor herhangi bir şey izlemek. Özellikle bu tarz soloda otuz beş rank kasan oyuncuları izlemek hoşuma gidiyor. Şimdi gelin isterseniz hep birlikte maçı izleyelim. Bakalım nasıl performans sergilemiş, hep birlikte görelim. En sonda da bir tane bizim videomuz için canlı bir maçı olsun ve o canlı maçını direkt bizzat net olarak izleyelim. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Hadi gelin şimdi maçlara geçelim. Evet, şu anda maç başladı. Çifte bela sol altta doğdu. Bir yükü aldı, diğer yükü de aldı. Sol alta doğru geldi şimdi. Bekliyor. Bekliyor. <laughs> Evet, pusuyor abi. Ne kadar duracak burada? Gale vardı içeride. Lola vardı. Şu anda Uman burada bekliyor. Ama burada ne kadar bekleyebilir? Hadi bekledi diyelim. İçeridekiler takım oldu. Ne zaman şeye doğru gelecek? Aha şu an Gale yukarıda. Lily'nin burada olduğunu bilmiyordur bence. E sonra aksesuar basıp mıyım bir yere gelecek? Abi o da iyi taktik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Eğer böyle rank otuz beş yapmasa var ya, bütün maçlarının çok şanslı geçmesi lazım. Çünkü böyle pusarak abi otuz beş rank yapmak, otuz beş rank yapmak harbiden kolay bir şey değil. Ama yarı maçta o kadar şans olmaz abi. Hadi canım, Lily'nin orada olduğunu bilmiyor. Griff'e dönüyor şu an. Şey, Loli'ye dönüyor şu an. Aksesuar basıp birazdan aşağı geçecektir. Hasar aldın lan Duman. Bence biraz aksesuar geç bastı hatta ama. Tamam. Bekliyor orada. Çok iyi. Şu an Griff'in haberi bile yok orada olduğundan. Süper doldurmaya devam ediyor lan. Çok iyi lan. Harika. Çok güzel bir süper daha başladı. Sağa bekliyor. Umarım Gale oraya gelmez. Bir aksesuar daha bastı. Abi. Abi hasar aldı oradan. Bir aksesuar daha.
Ulan yeri yeri belli oldu. Helal sana. Bravo. Süperi bekletiyor. Güzel. Ya buraya kadar çok iyi oynadı. Ulan Byron eşek Byron. Byron'a şu an oynasa hiç fena olmaz. Ama bekliyor şu an, en mantıklısını yapıyor. Derken kesti abi şeyi. Bir aksör daha. Helal sana. Abi. Dördüncü oldu, gayet güzel. Lolo'ya bak sen. Lolo abi şeye doğru oynuyor şu an. Byron'a doğru oynuyorlar beraber Angelo'yla. Byron'un canı azaldı. Yukarıda Angelo. Abi kamera şeye gittikten sonra niye oraya geçmedi? Beklemedeyiz. bin iki yüz seksen. Abi sağlam hasar aldı. Angelo da sattı. Lan oğlum sizi win trader'cılar. Ya da altı yüklü Lolo'yu nasıl alsın mı diyordu. Vay be. Dördüncü oldu buradan. Vay be ulan güzel oynadı ha. Ben beğendim. Hadi bakalım bir sonraki maç. Evet, bir maç daha başladı. Şu anda sağ tarafta bekliyor. Herhangi bir yük almadı. Şu an aşağıda Carl, yukarıda Bonnie. <laughs> Numan hala bekliyor burada. Vay be, çok garip oyun tarzı gerçekten. Lily bu şekilde o zaman rank otuz olur pusarak ha. Bir şey söyleyeyim bak, şu an tam olarak canım çekti abi. Yani şu Lily'yi böyle oynayıp, o dokuz yüz kupa benim de zaten. Şöyle oynayıp belki bin kupa yapabilirim. Zevkli olur, belki heyecanlı olur. Ama şeyi basarken abi aksesuarı atladığınız yerde birisi olursa sıkıntı olabilir. Şu an hala bekliyor. Alanın daralmasını bekliyor. Yani Numan için her geçen süre avantaj. Çünkü daha fazla insan ölmüş olacak. Numan da ilk dörde girsin yeter. Streak oradan alsın. Aynen. Streak patlarsa diğer hesapla kassın abi. Diğer savaşçıyla mis gibi. Hadi bakalım görelim abi. Bakalım ne olacak. Orayı deniyor bir de. Bak sen. Eşeğe bak lan, sen niye orayı deniyorsun? Ama çok güzel aksesuar bastı Numan orada. Aha Gale satıldı. Gale satıldı. Bir aksesuar daha basıp şu sol tarafa gitse var harika olur ama. Çok da sıkıntılı. Çok da abi sağ tarafı komple boşaltmaları lazım. Güzel. Güzel. Numan oraya geldi. Harika oynuyor Numan. Güzel. Bak güzel pusuyor yani. Lily'yi tam oynaması gerektiği gibi oynuyor şu an. Pusma konusunda tabii ki. yedi savaşçı kaldı. Kimse o Numan'ın olduğu yere ateş etmez abi. Numan kendini unutturdu çünkü. Şu an burayı kimse denemeyecek. Komple herkes unuttu. Numan'ın burada olduğunu kimse bilmiyor abi. Ne biraz süper alsa biraz yakla ben olsam biraz yaklaşırdım. Ha güzel güzel güzel. Güzel, biraz biraz süper geliyor. Şans verin olması çok güzel olur ama. Aha aha. Aha. Helal lan. O şu an böyle beklemesi bile gayet iyi. Abi gitti. Bir aksesuar daha bastı. O yükü almaya gidiyorsan. <laughs> Şu an ucunda. Hala bekliyor Numan, helal sana.
Bir aksesuar daha bastı. Aha. Yükleri aldı bir. Kime atlayacak? Ulan şöyle pusarak ha. Abi sağa gitti Carl. Solda Gale. Aha geliyor. <laughs> Aldı. Şaka gibi lan. Bak o kadar oyun izledim abi. Şu karakteri şöyle oynayan, şöyle pusarak bekleyen birini daha görmedim. Ha, harbiden helal. <laughs> Çok iyi. Baya baya güzel. Çok zevkli lan. Bir maç daha. Evet, şu anda canlı izliyoruz abi. Bakalım canlı performansı nasıl olacak Numan'ın? Bir yerde pusup bekleyecek mi abi? Evet, yine sol alta geldi. Sol alta bekliyor. Ne zaman içeri girecek? Biraz daha kendini göstermeye ne zaman başlayacak bakalım. Oyuncular dokuz savaşçı var. Şimdi bakalım abi, sağa sola kaydıralım. İçeride kimler var? Kaybatıyorlar paso. Sprout var. Eskiden burada otuz beş rank kasılıyordu. Hatırlıyorum abi. Savunmasız bir karakter ama dikkat edilmesi gerekiyor yine. Yani Sprout'u çok güzel kullanarak dışarıdaki birini dışlayabilirsiniz. Yukarıda Carl var. Numan aşağıda halen daha beklemeye devam ediyor. Yukarıya oynadı orada Maisie. Kesmeyi başardılar abi şeyi. Lola'yı. Yükü de alacaklar, satmazlar zaten Maisie'yi. Aksesuar mı basıyor? Oo, aksesuar bastı orada Carl'a. Güzel. Carl'ı şu an dışladılar. Numan aşağıda. Numan aşağıda. Numan o Sprout'u görürse var ya patlatır. Sprout'u patlattığında da Sprout'u patlattığında da bayağı düşman olurlar ona şu an. Ben olsam hala orayı deniyor. Lily'yi unutmamışlar hala herhalde. Aksesuar bastı. Güzel. Numan aksesuar basarak kendi yerini kurdu bak. O da çok güzel. Biraz daha zaman kazanmak istedi. Harika oynadı burayı bence. Bir aksesuar daha bastı. Yukarıya doğru gidiyor bu sefer. Kesecek kesecek bir iki üç. Evet geliyor abi. Kesiyor, kesti. <laughs> Dördüncü bile olsa ona yeterli. Şu an herkes e, Lily oynuyor ve aksesuar bastı. Bence gayet mantıklı, gayet güzel. Orayı deneyeceklerdi. Denerken öldü abi. E kimi satacaksınız şimdi? mister P'ye mi oynayacaksınız? Abi Numan dördüncü oldu bedavadan lan. Müthiş. Sen ona mı atla diyor. Abi kim umurunda mı sanki şu an Maisie'nin abi? <laughs> Bence gayet güzel ikinci oldu. Çok güzeldi. Eksi bir yemiş gibi gözüküyor. Ama oradan artı beşi cukkalamıştır o. Streak'ten dolayı. Harika maçtı. Şu anda da profiline girdik. Bakalım en çok kupaya bin iki yüz kupa, bin iki yüz iki kupa demek Streak'ten o kadar almamış. bin iki yüz kupaydı çünkü. Ee, bugün biraz kupa düştü. Bilerekten zannedersem. Birkaç bir şey denedi. Ee, ben o maçları bilmiyorum. bin iki yüz elli kupa yaptı bugün. bin iki yüz elli kupadan kırk sekiz kupa düşmüş gözüküyor şu an. Ee, Pusma taktiği işe yaradı. Gördük ve sadece Lily savaşçısını otuz beş rank yapmış. Mesela bu Angelo'yu, bu çocuk Angelo'yu ve Griff'i diğer videolardaki gibi çocukların yaptığı gibi yapamaz ama onlar da o çocuklar da bence Lily'yi bu şekilde yapamaz. Biraz soğukkanlı oynamak lazım. Yani adama olabildiğince saldırmaman lazım. Kendini unutturman gerekiyor. Ve hoşuma gitti ya. Ben de oynarım bunu bir el geç. Hatta gelin bir el oynayalım ana hesaplar. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ana hesaba geldim. Maçları izledikten sonra böyle bir oyuna giresim geldi. Tamam, gölge aleminde kaybolsun. Ekstra hasar versin. Artı bir aksesuar. Bence güzel. Şu an girebiliriz abi. Tıkladım ve girdim. Hemen de maç buldu. Evet değerli kardeşlerim, şu an bekliyorum. Bakalım nasıl olacak, neler olacak abi. Şu an beklemedeyim. Oyuna girdik. Sol altta başladım. Ben de pusacağım abi. Ben de pusacağım. Hiç abi hareket etmek yok. Abi şuraya geldim. Tamam, şuradan hatta yükü alabilirim bir tane. Bir yük aldım. Aksesuar bastım. Şuraya ateş etmez diye düşünüyorum. Bekliyorum. Üzerine doğru geleceğimi zannediyor Piper. Sağa solu dener mi Meg? O biraz kendimizi gösterdim. Demek ki hiç göstermemen lazım kendini. Yük alırken kendini komple unutturman gerekiyor. Tamam. üç e, aksesuarım var ama halen daha yüküm var. iki yüküm var. Şu an biraz zora girdi gibi oyun lan. Heyecanlı. <laughs> Bekliyorum abi. Ulan Piper burayı var ya manyak gibi deniyordur o. Hadi umarım yetişebilirim oraya. Tamam. Piper sağ tarafa doğru kaçtı. Çok güzel. Durumum çok iyi. Ama iki aksesuarım kaldı. Sıkıntı o. Benim Piper'ın burada olduğunu düşünüyordum ama bilmiyordum. Bu iki, iki saniyede bayağı yetersiz bir süre gerçekten. Tamam, beklemedeyim. Ulan bir de birinci oluyormuşum var ya. Üf. Aksesuar bastım. Süperim doluyor mu? Doluyor. Oyun attı. Lan! Lan bu ne? Oğlum kesin öldüm ya. Kanka hayır, niye oyun atar manyak deli. Hayır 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 hayır. Hey hey oyuna gir. Abi yapma yapma lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya Allah kahretsin ya. Ya nasıl oyun atar böyle bir anda? Abi yedik eksiği. Oyundan da çıkmıyor. Ya şu aptal baksana abi, çıkmıyor bile bak. Ah. Tüh, Allah kahretsin. Akılınızı alamaz ki. Abi maçtan da çıkartmadı beni. Bak ah. Çıkamıyorum. Aferin abi, çok güzel. <laughs> Demek ki bana oynamak nasip değilmiş kardeşlerim. Siz benim yerime oynayın. Güzel bir sonuç alırsanız mutlaka yoruma yazın. Sizi seviyorum. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.